Evet, merhaba. Doktor Nuri Peker, kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanıyım. Bir süre İstanbul'da çalıştım, aşağı yukarı 3 yıl. Sonrasında Alanya Üniversitesi'nde doçentliğimi aldım. Bir süre orada öğretim üyesi olarak çalıştıktan sonra son 6 aydır Elazığ'da, Elazığ Medikal Park Hastanesi'nde çalışmaktayım. Evliyim, 2 çocuğum var, bir kızım bir oğlum var. Tüp bebek tedavisi, çiftlerin bir araya geldikten sonra kadından yumurta alınıp, alınan yumurtanın erkekten alınan sperm tarafından döllenmesiyle bebek oluşturulması, embriyo dediğimiz bebeğin oluşturulması. Embriyo oluştuktan sonra embriyonun yapay yollarla anne rahmine, uterusa nakledilmesi. Kısaca tüp bebek dediğimiz tedavi bu. Tabii bu kadar basit, anlattığım kadarıyla basit değil. Çok farklı işlemler yapabiliyoruz bu tedavi sürecinde. Ama kısaca bu şekilde. Burada infertilite tanımını yapmak gerekiyor. Halk arasında kısırlık olarak geçen infertilite tanımını. Normalde çiftler bir yıl düzenli ilişkiye girdikten sonra eğer gebe kalamıyorlarsa mutlaka bir araştırılması gerekiyor bunun. Acaba kadınla ilgili yumurtalık rezervinde mi bir sıkıntı var, yoksa tüplerde bir tıkanıklık mı var, ya da erkekle ilgili sperm sayısında bir sıkıntı mı var? Bunların araştırılması gerekiyor. Araştırma yapıldıktan sonra eğer tüp bebek tedavisi öncesi yöntemlerle çözülebilecek sıkıntılarsa önce onları deniyoruz tabii. Nedir bunlar? İşte ilaç kullanarak yumurtayı büyütmek ya da çatlatmak ya da aşılama dediğimiz önce yumurtayı büyütüp sonra erkekten sperm alıp rahim içine vermek. Bu yöntemlerle eğer gebe kalınması sağlanamıyorsa hastanın son basamak tüp bebek tedavisi. Yani bir yıl düzenli ilişki sonrası gebe kalınamıyorsa ve gerekli tedaviler yapıldıktan sonra hala gebelik elde edilemiyorsa tüp bebek tedavisi başlıyoruz. Rutin kontrollere gelmeleri gerekiyor normalde çiftlerin evlendikten sonra. Çocuk sahibi olamayan çiftler adetin ikinci günü eğer bize geldiklerinde, bize başvurduklarında bir ön görüşme yapıyoruz. Ön görüşmede çeşitli sorularımız var tabii, hem kadın hem erkek tarafına. Ve bu ön görüşmede ayrıca ultrasonda hastayı muayene ediyoruz kadını. Yumurtalık rezervine bakıyoruz, yumurta sayılarını değerlendiriyoruz. Sonrasında nasıl bir tedavi yapacağımızı, tedavi şemasını çiftlere anlatıyoruz. Adetin ikinci günü gelmesi bizim için çok uygun. Tedaviye başladıktan sonra 3 günde bir takiplere devam ediyoruz. Tabii bu takip sürecinde asıl amacımız yumurtaların büyüyüp büyümediğini takip etmek. Şimdi tüp bebek tedavisinde öncelikle iğneyle başlıyoruz. İğneyi vermedeki amacımız yumurtaları büyütmek. Yumurtalar belli bir boyuta geldikten sonra ikinci bir iğne tedavisine geçiyoruz. Buradaki amacımız da yumurtaların erken çatlamasını engellemek. Bu aşağı yukarı 10-12 günlük bir süreç. Bu süreçte 3 güne bir kontrollere gelmeleri gerekiyor hastalarımızın. Yumurtalar belli bir boyuta geldikten sonra ise yumurtaların hepsini birden çatlatıyoruz. Çatlatma işlemi yaptıktan 2 gün sonra da yumurtaları topluyoruz. Toplamda 12 günlük bir süreç. Şimdi tedavi sonrası hamile kalma olasılığı tabii kişiden kişiye değişiyor. Burada kadın yaş faktörü çok önemli. Onun dışında erkeğin sperm kalitesi çok önemli.
Kadının yaş faktörüyle beraber kadındaki yumurta sayısı, yumurta kalitesi çok önemli. Standart bir oran yok aslında. Bu oran yaşla beraber değişiyor. Örneğin 25 yaşındaki bir kadında eğer ekstra spermle ilgili bir sıkıntı yoksa bu oran %70, %80'leri bulabilirken 40 yaş üzeri bu oran bazen %5, %10'lara kadar düşebiliyor. O yüzden standart bir orandan bahsedemiyoruz bu konuda. Şunu söyleyebilirim, eğer kadın yaşı gençse ve ciddi bir spermle ilgili sıkıntı yoksa bu hastalarımıza büyük oranda gebelik elde ediyoruz. Çoğul gebelik verdiğiniz embriyo sayısına bağlı. Normalde Sağlık Bakanlığı'nın önerisi 35 yaş altı hastalarda tek embriyo verilmesi. Tek embriyo verdiğinizde çoğul gebelik olma ihtimali yok denecek kadar az. Ama çift embriyo verdiğinizde çoğul gebelik olma ihtimali elbette ki var. Ama belli bir oranı yok bunun. Kişiden kişiye değişmekte. Yaş sınırı 53 yaş üstü yaş sınırı olarak kabul ediliyor. Fakat şunu söyleyebilirim, yaşla beraber tüp bebek başarısı da azalmakta. O yüzden hastalarımıza önerimiz şu oluyor genelde bizim. Çok fazla vakit kaybetmeden, çok fazla zaman kaybetmeden bir an önce eğer gebe kalınamıyorsa bir tüp bebek doktoruna ya da bir tüp bebek merkezine başvurmalarını öneriyoruz. Az önce de bahsettim, 40 yaş sonrası gebe kalma ihtimali %5, %10'lardayken 25 yaşındaki bir kadın için bu %70'lerde neredeyse. O yüzden çok fazla vakit kaybetmelerini istemiyoruz hastalarımızın. Özellikle bu bölgede benim gördüğüm, hani hastaların biraz daha fazla beklediği, takip ettiğim hastalardan gördüğüm 3 sene 4 sene bekleyip sonrasında tüp bebeğe başvurdukları. Tabii eğer bu kadınların yaşı da ileri ise şanslarını oldukça azaltmakta. Kilo bizim tüp bebek tedavisinde önemli. Özellikle polikistik over diye tanımladığımız bir hasta grubumuz var. Bu hasta grubunda çok önemli. Polikistik over sendromu tanısı konmuş hastalarımızda kilo arttıkça hem normal yoldan gebe kalma şansları azalmakta hem de tüp bebek tedavisi sonrası gebelik elde etme ihtimalimiz düşmekte. O yüzden biz bu hastalardan hem spor yapmalarını hem de diyetle kilo vermelerini öneriyoruz. Kilo polikistik overli hastalarda gerçekten çok önemli. Bunun belli bir sınırı yok fakat burada şöyle hesaplama yapılıyor. Vücut kitle indeksi dediğimiz bir indeks var. Kitle indeksi 30'un üzerindeyse bu hastalara tedavi başlamadan mutlaka kilo vermelerini öneriyoruz. Standardı %25 civarıdır bunun. Body mass index 25 ise eğer standart bir değerdir. 30'un üzeri bizim açımızdan diyet ve spor yapılmasını önerdiğimiz hasta grubu. Diyetle kilo vermelerini öneriyoruz. Eğer kilo veremezlerse tabii mecburen tedaviye başlıyoruz ama önceliğimiz kilo verip kilo verdikten sonra tedaviye başlamak bu hasta grubunda. Standart bir süre yok. Kimi hastalarımız ilk tüp bebek tedavisinde gebe kalabilmekte, ilk tedaviyle gebelik elde etmekte. Kimilerinde ise bu tedavi 2, 3, 4 defa tekrarlamak gerekmekte. O yüzden standart bir süreden bahsedemem. Fakat tüp bebek tedavisinin süresi derseniz işte embriyoları elde etme süreci aşağı yukarı 16-17 gün.
Sonrasında eğer taze transfer yapacaksak zaten bu 16-17 gün içinde tüm işlemleri bitiriyoruz biz. Eğer taze transfer yapmayacaksak, dondurulmuş transfer yapacaksak bir ay sonraki adet döneminde tekrardan bu sefer rahim zarını hazırlamak için tedaviye başlıyoruz. Aşağı yukarı 2 ayı buluyor bu sefer. Ve tek seferde tüp bebekte gebelik elde etme ihtimali her zaman her hasta için olmayabiliyor. Yani hastalar bazen 2 defa, 3 defa denemek zorunda kalabiliyor. O yüzden standart bir süresi yok bunun. Süre gibi bu da. Hani standart bir sayısı yok bunun. Fakat burada şöyle bir bilgi vermem gerekiyor. 3 ya da üstü tüp bebek denemesinde şans biraz daha azalıyor aslında. O yüzden ilk 3 denemede gebe kalınırsa bizim için çok daha iyi. 7, 8, 10, 11, hani kendi meslek hayatımda 11 defa tüp bebek denemesi yapmış hasta da gördüm. Kimisi ilk ikisinde gebe kalmıyor, üçüncüsünde gebe kalıyor. Kimisi 11.sinde gebe kalıyor. Böyle hani görürsünüz zaten sosyal medyada ya da haberlerde 10 deneme sonrası gebe kalanlar ya da 20 yıl sonra gebe kalanlar şeklinde güzel haberler de görebilirsiniz. O yüzden standart bir deneme sayısı yok. Hasta çocuk istediği sürece deneyebilir bunu. Aralarında hiçbir fark yok. Bu şekilde kısaca cevap verebilirim. Tabii bununla ilgili birçok çalışma var. İşte bebek kilosuyla ilgili fark var mı? Bebeklerin uzun süre sağlıklarıyla ilgili bir fark var mı şeklinde çok fazla çalışma yapılmış ama hani çalışmaların büyük bir çoğunluğu arada anlamlı bir fark olmadığını ortaya koymuş. Normal yoldan gebelikte tüp bebek yoluyla gebelik arasında ortaya konmuş belirgin bir fark yok. Tüp bebek merkezi seçerken merkezin öncelikle tabii ki deneyimi çok önemli. Deneyimli bir merkez olması lazım. Hani yeni açılmış bir merkez deneyim konusunda tercih edilmesini çok önermem. Hani uzun yıllardır bu işi yapan merkezlerde tabii ekip çok önemli burada. Merkezle beraber ekibin de deneyimli olması gerekiyor. Tüp bebek deyince aklımıza direkt kadın doğum doktoru geliyor ama embriyoloji ve laboratuvar çok önemli. O yüzden embriyolog kalitesi, tecrübesi, laboratuvarın temizliği, laboratuvarın teknolojiyle uyum sağlaması, ileri teknoloji kullanması, bunların hepsi çok önemli tüp bebek merkezi seçmek için. Ve tabii Covid zamanında deneyim ve merkez kalitesiyle beraber yakın olması da çok önemli. Bunu çok duyuyorum özellikle bu bölgede. Hani Covid zamanı insanların çok farklı uzak şehirlere yönlendirildiğini de görüyorum. Hani mümkünse daha yakın merkezler, size neresi yakınsa ve o merkeze güveniyorsanız eğer o merkezde yaptırmanızı öneriyorum. Genel itibariyle merkezin kalitesi çok önemli, ekibin deneyimi çok önemli. Bazen tüp bebek tedavisi yapıyorsunuz, kişi gebe kalıyor. Sonra bir bakıyorsunuz kendi kendine 2 sene sonra gebe kalmış, hiç tüp bebek tedavisine ihtiyaç duymadan. Böyle güzel haberler aldığımız da oluyor. Ya da tüp bebek tedavisi yapıyorsunuz, gebe kalamıyor. Sonra bir bakıyorsunuz kendi kendine 3 ay sonra gebe kalmış. Bir standardı yok. Eğer tekrardan gebelik istiyorsa yine bir sene deneyecek. Eğer yaşı çok ileri değilse, o bir senenin sonunda gebe kalamıyorsa tekrardan tüp bebekle gebe kalma ihtimali var tabii ki. Tedavi sürecinde COVID-19 aşısı yaptırılmasını önermiyoruz ama bizim için COVID-19 aşısı tedaviden daha öncelikli. O yüzden önce aşılarının tamamlanmasını öneriyoruz hastalara. Aşılarınızı yaptırın, tamamlayın. Sonrasında gelin biz tüp bebeğinizi yapalım. Çünkü aşı süreci çok uzun bir süreç değil, 2 aylık bir süreç. Bu bize çok bir şey kaybettirmeyecek. Ama o yüzden hastalarımızdan aşılarını tamamlayıp sonra gelip tüp bebek yaptırmalarını istiyoruz. Tüp bebekle ilgili hastalardan genel isteğim şu, hani çok fazla vakit kaybetmesinler.
Çok fazla farklı yerlere başvuruyor hastalar gördüğüm kadarıyla. Bu işin doğrusu bir tüp bebek merkezine başvurmak. Yani kişi eğer bir yıl düzenli ilişki sonrası gebe kalamıyorsa ve şehirde bir tüp bebek doktoru ya da merkezi varsa benim önerim direkt bir tüp bebek doktoru ya da merkezine gitmesi, vakit kaybetmemesi. Çünkü burada en sık gördüğüm şey bu. 3 yıl, 4 yıl vakit kaybedip sonra bize geliyor hastalar ve bazen çok geç olabiliyor. Çünkü hasta yaşı çok ileri bir yaşta olabiliyor. O yüzden vakit kaybetmesinler, iyi bir merkez seçsinler. Burada doktora güven çok önemli. Mutlaka doktorla bir ön görüşme yapsınlar. Tüp bebek doktoruyla hangi merkeze gideceklerse. Mutlaka doktorla hasta arasında bir güven ilişkisinin olması gerekiyor. Doktoruna güvenmiyorsa zaten orada tüp bebek yaptırmasın ama güveni alıyorsa orada bence o tüp bebeği yaptırsın. Onun dışında vurgulamak istediğim bir şey de cerrahi çok önemli tüp bebekte. Her zaman hani tüp bebek başarısı birebir tüp bebeğe bağlı değil, yapılan cerrahiye de bağlı. Bazen cerrahi yapmak gerekiyor tüp bebek hastalarında. Örneğin miyom olan hastalar karşımıza çıkıyor ya da hidrosalpenks dediğimiz tüpte sıvı toplanması, tüpte şişme olarak geçiyor halk arasında. Bunlar karşımıza çıkıyor. Tüp bebek tedavisi yapacaksak bu hastalara tüpü almak gerekebiliyor eğer tüp su tutmuşsa ya da miyom tüp bebek tedavisinden gelse miyom almak gerekebiliyor. O yüzden şimdi de cerrahi kısmı var. Cerrahi kısmı çok önemli. Bu tür cerrahileri de ya kendi tüp bebek doktorlarına, eğer tüp bebek doktoru yapıyorsa bu cerrahileri, ya da güvenilir bir doktora yaptırmalarını öneriyorum. Cerrahi aslında tüp bebeğin tamamlayıcısı. İkisi bir arada. Şimdi en son dönemde çok fazla soru aldığım bir konu ilaçsız doğal yolla embriyo transferi. 6 ay oldu ben başlayalı bu göreve. Son dönemde özellikle doğal yolla ilaçsız embriyo transferi uygulaması yapmaktayım ve çok ciddi iyi başarılı sonuçlar almaktayız burada. Bu nasıl bir şey? Şöyle anlatayım bunu ben size. Normalde tüp bebekte yumurtaları topluyoruz, embriyoları oluşturuyoruz. Sonrasında embriyoyu donduruyoruz. Embriyoyu dondurduktan sonra bir sonraki adet döneminde özellikle adetleri düzenli kadınlarda bu uygulamayı yapıyoruz. Bu uygulama şöyle, bir tane yumurtanın kendi kendine büyümesini takip ediyoruz. Normalde her kadında her adet döneminde o siklusta bir yumurta büyür ve çatlar. Bizim de yaptığımız bu aslında, o yumurtanın büyümesini takip etmek. Sonrasında çatladığı günü ortaya koymak. Çatladığı günü ortaya koymak çok önemli burada. O günü net olarak ortaya koymanız gerekiyor. Ve o günü hesapladıktan, bulduktan sonra doğal bir şekilde embriyoyu transfer etmek. Son yapılan çalışmalarda, son dönemde yapılan çalışmalarda bu yöntemle gebelik oranlarının biraz daha fazla olduğu ortaya konmuş. O yüzden biz de bunun başarısına inanıyoruz. Son 3-4 hastamda bunu uyguladım. Bu tedavi yöntemini uyguladım ve 4'te 4 gebelik elde ettim. %100'e yakın neredeyse. Merkezimizde özellikle uygun hastalarda bu yöntemi uyguluyoruz. Onun dışında yine merkezimizde yaptığımız uygulamalardan bir tanesi de PGT dediğimiz pregenetik tarama. Ne yapıyoruz burada? Embriyoları oluşturuyoruz yine tüp bebek tedavisiyle. Embriyoları oluşturduktan sonra 5. güne kadar büyümelerine izin veriyoruz. 5. güne kadar büyüyen embriyolardan, embriyoların dış hücre kütlesinden örnekler alıyoruz. Bu örnekleri genetik merkezlerine yolluyoruz ve genetik merkezlerinden şunu istiyoruz. Bu embriyolar transfer için uygun mu değil mi?
Genetik merkezinden bize geri bildirimler şu şekilde oluyor. Bu embriyolarda da genetik sıkıntılar var. Bu embriyoları transfer etmeyin ya da bu embriyonun genetik durumu normal, bu embriyoyu transfer edebilirsiniz şeklinde. Bu tür yaptığımız tüp bebek uygulamalarında başarımız çok daha yüksek. Şöyle bir örnek vereyim. Herhangi bir dış merkezde bir hastam oldu. İki defa embriyo transferi yapılmış. Verilen embriyoların da dış yapısı çok güzel. A kalite 5. gün embriyoları. İki defa gebelik elde edilememiş. Hasta bize geldiğinde direkt genetik tarama yapılması gerektiğini söyledik. 5. gün embriyoları elde ettik. Sonrasında genetik taramayı yaptık. Genetik tarama sonucu genetik yapısı normal embriyoyu bulduk. Sonra onu transfer ettik. Hastamızda hem gebelik meydana geldi. Şu an hasta aşağı yukarı 15-16 haftalık gebe. Ve bunun tüp bebek başarısı üzerine çok fazla etkisi var. Yine az önce bahsettiğim doğal yolla embriyo transferinin tüp bebek başarısını arttırdığını düşünüyoruz. Buna benzer sperm çip yöntemi var. Sperm çip yöntemiyle en kaliteli spermi bulup o spermle yumurtaları döllediğimizde yine tüp bebek başarısının arttığını gördük. Bunlar son dönemde merkezimizde çok sık uyguladığımız, rutine bindirdiğimiz işlemler. Merkezimizde yine yumurta dondurma, sperm dondurma, embriyo dondurma ve benzeri işlemleri çok rahatlıkla yapmaktayız. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Embriyonun genetik yapısına bakıyoruz. Embriyoyu değerlendirirken biz çoğunlukla embriyonun dış yapısına bakıyoruz. Yani embriyonun bölünmesine, embriyonun hücre sayısına, bölünme hızına, eşlik eden bazı kriterler var. Onlara bakarak değerlendiriyoruz ve işte A kalite ya da orta kalite şeklinde sınıflandırıyoruz. Fakat bu yeterli gelmiyor. Bir de embriyonun genetik yapısını bilmemiz gerekiyor. Embriyonun genetik yapısı eğer iyi ise tüp bebek başarısı çok yükseliyor. Ama embriyonun genetik yapısı kötüyse başarı elbette ki düşük oluyor. PGT dediğimiz şey tam anlamıyla bu. Genetik yapısı embriyonun iyi mi kötü mü? Yani normal bir genetik yapıya mı sahip yoksa aneploidi dediğimiz işte monozomi, trizomi benzeri anomaliler mevcut mu değil mi? Bunlara bakıyoruz. Bu sayede tüp bebek başarısını arttırıyoruz. Peki kimlere yapıyoruz biz bu genetik taramayı? Tabii her gelen hastamıza yapmıyoruz. Burada iki tane önemli kriter var. Bunlardan bir tanesi kadın yaşı. Kadın yaşı kimi merkezlerde 38, kimi merkezlerde 40'ın üzerine öneriliyor bu yöntem. Biz genelde 38 yaş üstüne öneriyoruz. İkinci kriterde tekrarlayan tüp bebek başarısızlıkları. Burada tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı derken şunu söylemeye çalışıyorum. İki defa üst üste 5. gün embriyosu verilmiş hasta gebe kalamıyorsa 3. seferde mutlaka biz PGD öneriyoruz. Şimdi doğal siklus dışarıdan adı üzerinde doğal. Dışarıdan hiçbir müdahalede bulunmuyoruz. Embriyoları oluşturduk, dondurduk. Sonrasında embriyoları transfer edebilmek için rahim zarını, endometrium dediğimiz rahim zarını hazırlamamız gerekiyor. İki yöntemle hazırlıyoruz aslında bunu. Bir, dışarıdan hormonal tedavi veriyoruz. Rahim zarını kalınlaştırıyoruz ve bebeği tutacak hale getiriyoruz. İkinci yöntem ise doğal yöntem. Dışarıdan hiçbir müdahalede bulunmuyoruz. Fakat bunu uygulayabilmemiz için hastanın düzenli adet görüyor olması gerekiyor.
Düzenli adet gören hastalarda her adet döneminde bir tane yumurta, oosit dediğimiz yumurta büyümeye başlayacak. Biz onu takip ediyoruz. Büyümesini takip ediyoruz. Bazen 2 günde bir, bazen 3 günde bir hastayı kliniğimize çağırıyoruz. Sonrasında çatladığı günü tam net olarak ortaya koyuyoruz. Ve o çatladığı güne göre hesap yaparak embriyo transferi yapıyoruz. Tümüyle doğal. Tüpleri bağlatma aslında halkımızın da çok iyi bildiği, işte 2 gebelik, 3 gebelik, 3 çocuk sahibi olmuş, 4 çocuk sahibi olmuş, artık daha fazla çocuk sahibi olmak istemiyorum diyor. Bu hastalarımızda tüpleri ameliyat sırasında kimisi sezeryan ameliyat olarak sezeryan sırasında tüplerini bağlatıyor. Kimisi sonrasında laparoskopik kapalı yöntemle tüplerini bağlatıyor. Tüplerin bağlanması, yani tüplerden sperm ya da yumurta geçişine izin vermeyecek şekilde tüplerin kapatılması ve bu sayede gebe kalmalarının engellenmesi. Tüpler bağlandıktan sonra tabii ki gebelikler çok düşük oranda da olsa olabiliyor. Çoğunlukla bunlar dış gebelik olarak karşımıza çıkıyor ama büyük oranda gebe kalamıyor bu hastalar. Peki bu hastalar ne yapabilirler? Burada yaş faktörü çok önemli, yumurtalık rezervi çok önemli. Örneğin genç hastalarda eğer yumurtalık rezervi değilse bu tüplerin açılması daha uygun bir yöntem. Tüpleri tekrardan açabiliyoruz. Tüpleri açtıktan sonra hasta yine kendi kendine gebe kalabiliyor. Ama eğer ileri yaş bir hastaysa ya da yumurtalık rezervi, yumurta sayısı iyi değilse bu hastalarda tüplerin açılmasından daha çok tüp bebek yöntemini öneriyoruz. Çünkü yaşla beraber yumurta rezervi azaldığı için yumurtalık rezervi gebe kalmak biraz daha zorlaşacaktır. O yüzden tüpleri açmıyoruz. Üreme çağı kadınlarda özellikle 40'lı yaşlarda en sık gördüğümüz, 35-40'lı yaşlarda en sık gördüğümüz patoloji miyomlar. Mutlaka sizin yakınlarınızın, mutlaka etrafınızdaki kadınlardan birkaç tanesinde miyom tanısı konmuştur. Bir kadın doğum doktoruna gittiğinde <clears throat> miyomun var denmiştir. Miyom nedir peki? Miyom, rahim düz kasından köken alan büyük çoğunlukla iyi huylu tümörlerdir. Kötü huylu değildir bunlar. Bizim tüp bebek pratiğinde de çok sık karşımıza çıkar miyomlar. Peki neden önemli miyomlar? Ne yapabilir miyomlar? Kısırlık yapabilir. Özellikle yerleşim yerine bağlı olarak aşırı kanamalar, adet kanamaları, yoğun kanamalar, buna bağlı kansızlık, anemi yapabilir. Yine idrar torbası üzerine baskı yapıyorsa sık idrara çıkma, bağırsakların üzerine baskı yapıyorsa kabızlık ya da benzeri sendromlarla karşımıza, semptomlarla karşımıza çıkabilir. Ama benim branşım dahilinde en sık karşılaştığım şey infertilite. Burada miyomun yerleşim yeri çok önemli. Özellikle endometrium dediğimiz rahim zarının üzerine yerleşmişse, rahim zarının şeklini, görüntüsünü bozmuşsa karşımıza bu hastalar ya gebe kalamıyorum diye geliyorlar ya da hocam gebe kalıyorum, düşük yapıyorum şeklinde geliyorlar. Bu hastalara mutlaka biz cerrahi öneriyoruz. Miyomların tedavisi hem medikal tedavi yapabiliriz miyomlar için hem de cerrahi tedavi yapabiliriz. Tabi burada önemli olan miyomun yerleştiği yer ve miyomun büyüklüğü. Örneğin rahimin dışına yerleşmiş çok büyük olmayan bir miyomsa buna cerrahi gerekmemekte. Hastada bir semptom oluşturmuyorsa. Ama yine konum gereği eğer hasta kısırlıkla karşımıza gelmişse ve miyom rahim zarının üzerine yerleşmiş, rahim zarının şeklini bozuyorsa bunun tedavisi cerrahi.
Miyom oradan çıkarmak gerekiyor. Sonrasında da tüp bebek tedavisi ya da hastanın kendi kendine gebe kalmasını bekleyebiliriz. Çikolata kisti adı üzerinde, ben hep bunu hastalarıma anlatırken bu şekilde anlatırım. Eritilmiş çikolata gibi düşünün derim. Peki bunu niye söylerim? Çünkü şu şekilde elinize o çikolatayı aldığınızda, sıktığınızda elinizin her tarafı çikolata olur şeklinde yapış yapış olur derim. Aslında çikolata kisti de bu şekilde. Karın içerisinde çikolata kistinin en sık yaptığı şey yapışıklık. Tüpün yapısını bozabilmekte, tüp rahime yapışmakta, tüp yumurtalığa yapışmakta, tüpte sıvı birikebilmekte. Bunlar en sık karşımıza çıkan bulgular. Onun dışında çikolata kisti yumurtalıklarda basıya bağlı yumurta sayısını azaltmakta ya da yumurtanın büyümesini engelleyebilmekte. Sonuç olarak karşımıza hastalar gebe kalamıyorum diye gelirler çoğunlukla. Bunun dışında bazen ilişki sırasında ağrıdan bahsedebilir. Büyük tuvaletimi yaparken ağrım oluyor hocam diyebilir. Adet dönemlerindeki sancılar çok önemlidir aslında. Adet dönemi çok şiddetli sancılardan bahsederler bu hastalar. Ve burada önemli olan şey şu, eğer hasta karşımıza kısırlıkla gelmişse, yani gebe kalamıyorum diye gelmişse çok iyi değerlendirmek lazım bu hastaları. Özellikle burada yumurtalık rezervlerine çok iyi bakmak lazım. Eğer hastanın yumurtalık rezervi düşükse bu hastaların mutlaka ameliyattan kaçınması lazım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir kadın geldi, 2 yıldır 3 yıldır gebe kalamıyor, ultrasona baktınız çikolata kisti var, endometrioması var hastanın. Yumurtalık rezervine baktınız, yumurta sayısı az, bazı hormonal testler yaptınız, testler bozulmuş. Bu hastalara cerrahi önermiyoruz. Hastaların özellikle buna dikkat etmesi lazım. Çünkü cerrahi ile beraber yumurtalık rezervleri daha da azalmakta bu hastalarda. Bu hastalardaki en büyük önerimiz bizim, ilk önerimiz hatta direkt tüp bebek tedavisi. Miyom ve çikolata kisti, bu ameliyatların hepsi cerrahi olarak yapılabilmekte. Fakat burada şunu hastalara öneriyorum, kapalı cerrahi. Özellikle çikolata kisti ameliyatlarında kapalı cerrahi açık cerrahiden çok daha ön planda olması gerekiyor. Neden kapalı cerrahi? Çünkü kapalı cerrahi sırasında kamerayla görüntüyü çok daha fazla büyütebilmekte. Bu sayede yumurtalıktan kisti çıkarırken çok daha az yumurtalığa hasar vermekteyiz. Miyom için de benzer şekilde kapalı ameliyatta miyomları alabiliyoruz çok rahatlıkla. Tabii tecrübeli bir cerrahın olması gerekiyor bunların yapılabilmesi için. İyi bir merkezde yapılması gerekiyor. Alet işler el övünür demiş atalarımız. Ameliyathanenin çok iyi olması gerekiyor. O yüzden önerim benim iyi bir merkezde kapalı cerrahi yapılabiliyorsa bu tür ameliyatların kapalı olarak yapılması. Açık cerrahi çok fazla ön planda tutmalarını önermiyorum hastalarımıza. Rahim alma ameliyatı, histerektomi. Aslında biz tüp bebek doktorların çok fazla yaptığı ameliyat değil bunlar. Hani biz rahim almak yerine rahimi korumaya çalışırız genellikle. Mümkün olduğu kadar hastaların hiçbir şey almamaya çalışırız. Ama tabii ileri yaş hastalarda, 50'li yaşlarda eğer çocuk istemi de yoksa hastaların bazı durumlarda rahim almak gerekebiliyor. Örneğin nedir bu? Kanser öncesi lezyonlar vardır. Kansere ilerleyebilecek lezyonlar ya da hasta rahim kanseridir, yumurtalık kanseridir.
Ya da çok büyük miyomları vardır hastanın, çok yoğun kanamaları vardır. Yaş itibariyle miyom yerine rahim almak daha uygundur. Birçok endikasyonu var bunun, gerekliliği var. Bu tür hastalarda rahimi alıyoruz. Bunu da az önce bahsettiğim gibi açık yolla alabilirsiniz, kapalı yolla laparoskopiyle alabilirsiniz. Yine bizim önerimiz burada. Eğer kapalı yolla yapılabilecekse mutlaka kapalı yolla rahim alma ameliyatı yapılması. Hem hasta kendini daha çabuk toparlayacak, hem daha az ağrısı olacak hastanın, hem daha estetik, kocaman bir sezeryan kesisi gibi değil de göbekten bir delik ve birkaç yanlardan delikle daha estetik bir şekilde rahim alınabilmekte. O yüzden yine burada da önerdiğimiz şey kapalı yolla rahim alınması. Tüp bebek doktoru olmak çok keyifli. Hani öncelikle onu vurgulamak isterim. Gebelik haberi almak, sonra o gebelik haberini hastaya vermek, sonra o bebeğin kalp atışını görmek, büyüdüğünü görmek, sonra doğum yaptığını görmek, bunlar bizi motive eden şeyler. En çok keyif aldığım şeylerden bir tanesi. Standart bir doğum yöntemi yok. Yani tüp bebekle gebe kalan bir hastaya mutlaka sezeryan olman gerek demiyoruz. Eğer uygun koşullar varsa, bebek çok iri değilse, normal doğum engel bir durum yoksa bu hastalar normal yolla doğum yapabilirler tabii ki. Normal de olabilir, sezeryan de olabilir. Sezeryanın zaten belli indikasyonları vardır. Yani her hastaya sezeryan yapmıyoruz. Gerekli olan koşullarda yapıyoruz. Tüp bebek sezeryan doğum için direkt bir indikasyon değil. Normal doğurmak isteyenler eğer uygun koşullar varsa normal doğurabilirler. Kadının doğası gereği kadın estetikten hani yaratılış itibariyle zaten güzeldir ama hani kadınlarımız burun estetiği, meme estetiği, göz estetiği, göz kapağı estetiği yaptırabiliyorlar. Aynı şekilde genital bölgede de estetik yapılabiliyor. Peki neden genital estetik ya da hangi tür durumlarda genital estetik yapılabiliyor? Genital bölgenin anatomisine kısaca baktığımızda dış dudak, iç dudak kısmı var. Özellikle iç dudak kısmında labia minor asimetrik görüntüler meydana geliyor. Şöyle anlatayım. Örneğin sol labia minor biraz daha büyük, sağ biraz daha küçük ya da benzeri şekilde. Bu insanların, kadınlarımızın çoğu zaman psikolojisini bozabiliyor, çoğu zaman mutsuz edebiliyor kadınlarımızı. Ve daha fazla mutlu olabilmek için genital estetiğe bir yönelim var. Ne yapıyoruz peki biz? Örneğin bir asimetri varsa o asimetriyi düzeltiyoruz, simetrik hale getiriyoruz. Örneğin dudaklar çok büyümüşse onları küçülterek normal boyutlarına getirebiliyoruz. Çok fazla kararma varsa o bölgede o bölgeyi beyazlatabiliyoruz. Yine klitoris dediğimiz organda çok fazla büyüme varsa o organı küçültebiliyoruz. Birçok yöntemle, birçok yolla o bölgeyi daha estetik hale getirmeye çalışıyoruz. Daha fazla kadınları mutlu etmek, daha fazla mutlu olmalarını sağlamak amacıyla yaptığımız işlemlerden bir tanesi genital estetik. Artık standart rutine bindi. Nasıl kadınlar burun estetiği, göz, kulak, meme estetiği yaptırıyorlarsa genital estetik de yaptırıyorlar. Daha önce çalıştığım yerlerde yurt dışından bunun için gelen hastalarımız da oldu. O yüzden rutine bindi artık genital estetik. Tüp bebek doktoru olarak şunu söylemek isterim. Mucize, bu bir mucize gerçekten ve mucizelere inanmalarını istiyorum. Çünkü çok fazla bu şekilde hasta gördüm. Çok fazla deneme sonrası gebe kalamayıp bizde gelip gebe kalan hastalarımız oldu. Dünyada en güzel şey, iki tane çocuğum var. Çocuk.
Tadı çok başka. O yüzden hani pes etmesinler, mutlaka denesinler. Mutlaka gecikmeden bir tüp bebek doktoruna ya da bir tüp bebek merkezine başvursunlar. Çok fazla vakit kaybetmesinler. Umarım bir gün çocukları olur. Ama denemek gerekiyor.